Birlikteyiz. Kaçırdığınız isteklerinizden oluşan bir bölüm bu. Gülmeye hazırsanız başlıyoruz.
Sayın seyirciler, bugün yine yumurtaya, ete, süte, tüpe zam geldi.
Ulan sizin tüpünüze de topunuza da tövbe tövbe. Akşam akşam adam günah sokacaksınız ya.
Yurt dışında Mesut Yılmaz'ı yumruklayan saldırganın yaptığı açıklamalar devleti şaibe altında bıraktı.
Ulan ne iş ya? Kırdılar adamın canın burnunu, iyi mi?
Bir kamu kuruluşunda büyük çaplı bir yolsuzluk daha ortaya çıkarıldı sayın seyirciler.
Ulan insafınız kurusun be. Yuh be.
Konuyla ilgili basının sorularını yanıtlayan bakan, yolsuzlukların üzerine kararlı bir şekilde gidileceğini söyledi.
Yok ya, daha neler.
Ayrıca bakan, kısa sürede icraatlarında başarılı olduklarını, ülkenin daha iyiye gittiğini söyledi.
Nah daha iyiye gidiyor. Adamı keriz yerine koyuyorsunuz be. Bizde kafa yok. Biz aptalız çünkü. Bu ne lan? Anam. Ne oldu lan benim elime? Anam. Hayırdır inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Lan. Ana. Ana. Saniye. Saniye. Bismillahirrahmanirrahim. Saniye.
Bana bak, bulaşık yıkıyorum. Çay isteyeceksen kalk kendin yap.
Ulan başlatma çayına be. Başlana.
Ne var?
Bu var.
Puh, rezil herif. Bana yapmadığın bir bu kalmıştı, onu da yaptın ha.
Saniye. Bir saat, bir saniye.
Bak bak bak, bak hiç tınıyor mu ahlaksız?
Bir, bir saniye sana yapmıyorum şekerim.
Yalancı. Kime yapıyorsun? Duvara mı?
Saniye, elim böyle kaldı, dur.
Ha? Ne?
Yahu anlamıyorsun ki saniye. Elim diyorum böyle kaldı diyorum, anlamıyorsun. Çözemiyorum, uğraşıyorum, çözülmüyor. Al çöz, çözebiliyorsan al.
İnsan bir tuhaf oluyor, tut şunu şu tarafa. Hey Allah'ım ya Rabbim.
Hay Allah. Ah.
Ne yaptın da böyle kaldı elin?
Canım politikacıya böyle yaptım televizyonda, o da öyle kaldı işte.
Yahu ne tuhaf adamsın Kerim.
Ne bileyim birader ya, yapmaz olaydım, Allah kahretsin ya.
Sabunlasak da mı açsak, ne yapsak?
Ne bileyim anacığım.
Okuldan geliyorum. Sınavım çok iyi geçti. Geçeceğim galiba.
Yaşa, tebrik ederim seni be, bravo.
Öpeyim babacığım.
Öp bakalım, al.
Baba, sınavımın iyi geçtiğine inanmıyorsan böyle mi yapman lazım?
Ne yapıyorum be oğlum, öpeyim dedim verdim. Sol elimi verseydim, al buyur öp.
Baba çek şunu, aramız kötü olacak şimdi ha.
Öp diyorum, öpeyim diyorsun ya.
Oğlum sana yapmıyor. Sen de çevirme şunu çocuğa.
Sana çevireyim o zaman.
Bana da çevirme.
Nereye sokayım lan ben bunu? Cebime sokayım da kimse görmesin bari. Tövbe yarabbi. Oğlum elim kilitlendi. İki saattir uğraşıyoruz alandan, açamıyoruz.
Bakayım.
Açabiliyorsan sen aç, buyur.
Yavaş, yavaş kıracaksın adamın elini, yavaş.
Baba bu kerpeten gibi sıkışmış ya.
Bırak, senin gücün yetmeyecek, bırak. Kahveye gideyim, orada güçlü kuvvetli arkadaşlar var. Belki onlar çözer. Şöyle cebime de sokayım da kimse görmesin.
Bana bak, dikkat et, elini kolunu kırdırma. Ay.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ee, e, merhaba Bilal. Ee, e, şey...
Hayrola Kerim? Ne oldu?
Ee, şey, e, sen güçlü kuvvetli adamsındır. Ee, sen bakma. Ee, sana bir şey göstereceğim.
Az bir şey öyleyimdir. Ne göstereceksin?
Ee, bunu.
Bu ne lan? Ulan herife bak, getirmiş dayamış burnuma.
Sen bakma.
Ulan sen ne demek istiyorsun? Bak hala yapıyor.
Abi yanlış anladın. Onu demek istemedim ya. Ben bunu gösterdim sadece, o kadar.
Bırak ulan geberteyim şu angutu.
Ya yanlış O değil.
Ne oluyor çocuklar ya? El kol hareketi çekiyor. Ne oluyor Kerim abi?
Ya şunu gösterdim ya.
İndir elini ya.
Ya izah edeyim sana.
Bunun izahı mı olur? Git bu kahveye bir daha da girme.
Hayret bir şey ya. Çıkar şunu ya.
Tamam gidiyorum ya. Tamam gidiyorum ya. Peki bu ne olacak?
Ulan onun ne olacağı var lan?
Hiç böyle şey görmedim.
Ben de görmedim. Felç mi geldi adama, ne oldu anlamadım ki.
Çözebildiler mi acaba?
Başımıza gelenlere bak Allah'ım ya. Ay, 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 ay.
Ya durun. Ya yanlış anladınız, susun kurban olayım ya.
Ne oluyor Kerim?
Ya ne olacak? Taksiyi durduruyorum, dur diyorum, bir şey zannediyor. Komşuya merhaba diyorum, bir şey zannediyor ya.
Eyvahlar olsun Kerim. Sen git bugün iş yerinden izin al, bir doktora gidelim. Bu böyle olmayacak. Bak hala düzelmemiş.
İş yerinde otorite kurmak çok önemlidir Artun Beyciğim. Yani sen iyice koyuvermişsin ipleri.
Nerede hata yaptım bilmiyorum. Karşımda sakız bile çiğniyorlar.
Biri bana yapacak böyle bir şey, anında kovarım namussuzu. Çalışanın saygısı azaldı mı işler cıvır. Gel.
Eh, affedersiniz efendim, bir maruzatım olacaktı.
Ne lan bu asker arkadaşının karşısındaymışsın havası?
Estağfurullah efendim, ne münasebet.
Çıkar lan elini cebinden.
Yok, yok, çıkaramam efendim, yok.
Bir de tersleniyor. Çıkar dedim sana.
Ama beyefendi.
Çıkarsana lan, kovarım Allah'ıma.
Peki, sen istedin. Al. Hı? E, yanlış anlamayın beyefendi, size yapmıyorum. E, bakın.
Bana mı yapıyorsun lan?
E, pardon, e, patron, e, izin verin, e, sokayım şunu bir yere, e, izin verin.
Veriyorum. İzin veriyorum. Ömür boyu izinlisin. Kovuldun.
Ama patron... E...
Defol, defol, defol!
Bir de işten olduk anasını satayım.
Ne yapalım? Hele bir çözdürelim de elini. Gider anlatırsın. Böyleyken böyle oldu dersin.
Buyurun, doktor bey sizi bekliyor.
Öyle mi?
Sağ ol. Geç canım.
Şikayetiniz neydi?
Ee, elim. E, elimden şikayetçiyim beyefendi.
Pansuman mı yaptırdınız?
Hayır efendim, ben sardım. Durumu biraz tuhaf da.
Evet efendim, lütfen bir bakar mısınız? Bu yüzden başıma gelmedik kalmadı doktor bey.
Merak etmeyin, merak etmeyin.
Çok zor durumda kaldık doktor.
Merak etmeyin, merak etmeyin.
İşte buyurun.
Bu ne bu? Şaka mı bu?
Şaka olur mu beyefendi? El işte.
İndir ulan elini. Vallahi Hipokrat yemini falan tanımam. İki tane çakarım sana.
Doktor bey yapmayın. Bu yüzden zaten çok dayak yedim. Bari siz yapmayın efendim.
Bak hala yapıyor.
Ay, doktor bey ne olur, bu onun hastalığı, eli böyle kaldı.
Evet.
Allah Allah. Dur bak bakayım aç.
Bir, bir bakın lütfen, kurban olayım. E, şu tarafa doğru şey yapayım da üstünüze alınmayın bari.
Evet, anlaşıldı. Ani bir kireçlenme vakası. Bir eklem sorunu. Eli çeşitli şekillerde tutulanları gördüm ama bu şekilde tutulanı da ilk defa görüyorum. E, derhal ameliyat alınması lazım.
Çok teşekkür ederim doktor. E, sayenizde elim e, eski haline döndü.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Ee, yalnız bundan sonra biraz dikkatli olun. Eklemleriniz böyle ani sinirli bir hareketle tekrar kasılabilir. Haberiniz olsun.
E, hiç merak etmeyin doktor. Artık sinirlenmek yok. <laughs> Ben de öyle göz var mı doktor? <laughs> E, borcumuz ne kadar doktor?
Ee, yüz milyon lira.
E, yüz milyon?
Yüz milyon.
Yüz milyon.
E, ameliyathane, narkoz falan yüz milyon.
Yüz milyon.
Evet.
Nah veririm sana yüz. Ah! Bu, bu sefer de böyle kaldım.
Ne yaptın Kerim?
Böyle kaldım şekerim.
Aman be Kerim, niye öyle yaptın doktora? Artık beş yüz milyon da versek açtıramayız kolunu.
Aman bırak böyle kalayım hanım. Nasıl olsa bu memlekette bu hareketi hak eden dünya kadar insan var.